Herkese selamlar, ben Perkolo. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Gününüz iyi geçiyordur inşallah. Ben hemen videomuzun konusunu söyleyeyim. Zaten başlıktan anlamışsınızdır. Bugünkü olayımız Diamond Tema hakkında. Zaten bu olayı bildiğinizi düşünüyorum. Çünkü bu olay yaklaşık bir haftadır gündemde. Öncelikle videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Bu şekilde bana en büyük desteği vermiş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Şimdi bundan yaklaşık bir hafta önce Yeraltı kanalında bir video yüklendi. Yeraltı kanalı da şu geçen sene Zebani Efe'yi tanımamızı sağlayan kanal. Her neyse, bu Yeraltı kanalındaki yüklenen video bir tartışma programıydı ve tartışma Asrın Tok ve Diamond Tema arasında geçiyordu. Bu tartışmada Asrın Tok şeriatı savunuyordu, Diamond Tema ise şeriata karşı bir düşünce yapısıyla karşımızdaydı. Yani kla- klasik zıt düşünceli iki insanın münazarası. Ama bu münazaranın konuşulma nedeni neydi biliyor musunuz? Diamond Tema Asrın Tok'a Hazreti Muhammed dokuz yaşındaki bir kızla evlenmişti, bunu biliyor musun dedi. Asrın Tok da buna cevap veremedi. Asrın Tok zaten birçok şeye cevap veremedi. Mesela Diamond Tema konuştuğu şeylerin kaynaklarını söylüyordu ve gösteriyordu. Ve sorulara hep bir cevabı vardı. Ama Asrın Tok birçok soruya cevap veremedi. Ve bir şey söylediği zaman da kaynakta belirtmiyordu. Ve kendisi de şeriat pek anlamıyor gibiydi. Yani benim gözümden öyle gözüküyordu. Neyse, bu video yayınlandıktan sonra herkes Diamond Tema'yı linçlemeye başladı. Hatta daha ötesi tehdit etmeye başladılar. Niye? Kendisi Diyanet'te yazılan bir şeyi söylediği içindi. Ve Asrın Tok da kendisini hem liberal hem de şeriatçı olarak tanıtıyor. Madem liberalsin kardeşim, burada Diamond Tema'yı neden savunmadın? Liberalsin ya, özgürlükçüsün ya. Neyse, peki bu olaylardan sonra devletin ne yapması gerekiyor? Bu tehditleri alan kişiyi, yani Diamond Tema'yı koruma altına alması gerekiyor. Ama devletimiz de bir darbe daha vuruyor ve Diamond Tema'ya yakalama kararı çıkarıyor. Adalet Bakanı ise bu yakalama kararını Twitter hesabı üzerinden duyuruyor. Abi biz laik bir devlette yaşamıyor muyuz ya? Ben mi yanlış biliyorum, yoksa neden bir insan sırf bir soru sorduğu için, üstelik bu sorunun kaynağını da göstererek sorduğu için yakalama kararı çıkarılır? Ya yakalama kararında da halkın bir kısmı da desteklemiş. Ama ortada desteklenecek bir şey de yok. Şu anda Diamond Tema Arnavutluk'ta olduğu için hala yakalanmadı. Ama Türkiye iadesi isteniyor. Veya Diamond Tema Türkiye'ye ayak basarsa, Türkiye'ye ayak basar basmaz yakalanacak. Umarım Diamond Tema da bu işten kurtulur da hapse girmez. Çünkü cidden çok saçma bir olay. Niye? Sırf bir soru sorduğun için, özel, özellikle de Diyanet'te geçtiği bir soruyu sorduğu için halk tarafından linçleniyorsun. Çok saçma. Umarım Diamond Tema da bu olaydan kurtulur da hapse girmez. Evet, bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.